Karaman'da ortalığın savaş alanına döndüğü kaza, sürücü şans eseri kurtuldu. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Sizden videoyu beğenmenizi, izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip et butonunu tıklayarak takip etmenizi, videoyu çevrenize göndermenizi rica ederiz. Çok sağ olun. Karaman'da akşam saatlerinde meydana gelen trafik kazası adeta ortalığı savaş alanına çevirdi. Kontrolden çıkan bir otomobil park halindeki araçlara ve ağaca çarparak durabildi. Meydana gelen kazada büyük çapta maddi hasar oluşurken sürücünün kazayı yara almadan atlatması büyük bir şans olarak değerlendirildi. Kaza saat yirmi bir sıralarında Karaman Merkez Yenimahalle Mahallesi Zeytindalı Bulvarı üzerinde yaşandı. Edinilen bilgilere göre yirmi bir yaşındaki Se. Çe yönetimindeki yetmiş A B Z altı yüz kırk altı plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Savrulan otomobil önce yol kenarında park halinde bulunan üç tekerlekli bisiklete çarptı. Çarpmanın şiddetiyle hız kesmeyen otomobil kaldırıma çıkarak yol kenarında bulunan ağaca ve başka bir otomobile daha çarptıktan sonra güçlükle durabildi. Kazanın en dikkat çeken yanı ise çarpmanın etkisiyle kaldırımdaki ağacın ortadan ikiye ayrılması oldu. Yola saçılan araç parçaları ve devrilen ağaç parçası nedeniyle bulvarda kısa süreliğine trafik kontrollü şekilde sağlandı. Yaşanan zincirleme çarpışmada otomobilde bulunan sürücü Se. Çe kazayı yara almadan atlattı. Olayı gören çevredeki vatandaşlar hemen durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Polis kaza mahallinde güvenlik önlemleri alarak inceleme yaptı. Maddi hasarın oluştuğu otomobil çekici yardımıyla olay yerinden kaldırılırken savrulma sonucu zarar gören diğer araçlar ve bisiklet sahiplerine de bilgi verildi. Polis ekipleri kazayla ilgili detaylı tahkikat başlatırken sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesine neyin sebep olduğu araştırılıyor. Olayda can kaybı veya yaralanma yaşanmaması büyük bir teselli olurken kaza sonrası yaşanan görüntüler çevredeki vatandaşlar tarafından adeta savaş alanı olarak yorumlandı. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe gruba katılmak istediğinizi yazın, sizi dahil edelim. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz, videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin.
Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.